AP mi oynasam? Dümenden. Abi lane'de adamları öldürmeye çalışacağız gibi duruyor. Vurmaya çalışacağız. Fleet yerine bunu alsam daha iyi olur gibi. Bot artı Cosmic de iyi ürün normalde ama Absolute Focus'u lane'de kullanıyor genelde Aphelios early'de. Gathering Storm'dan ziyade Absolute Focus'u seviyorum. Yukarıda. Ghost'um olmadığı için Swiftness alabilirim. Attack Speed başlamalıya bir geri dönelim o zaman. AD başlıyordum bu ara ama. Ne yaparım? Muhtemelen AD'ye veririz sonrasında. Bir ara biraz attack speed eklemesi yapmak istiyorum aslında pasife. 3 tane veriyorum genelde. Özellikle Boots of Swiftness alacaksam. E'yi learnlese daha iyi sanki.
No one Aphelios. Maybe fated to meet us in the night.
Güzel. Rell'i geriye forcelayınca Zeri daha dokunamıyor. XP bile denylamış olabilirim ama ona güvenmeyelim. Thresh'in daha önde oynayıp şu adama XP vermemesini isterdim.
He walks in darkness. I will show you.
Baş tutabiliriz yine. Her CS'i cezalandıralım. Hey.
And
Güzel trade. Bir minyon sniper Q'mun önüne geçti. O bayağı kötü oldu trade'de. Oradan yürüyor ne? Garip bir adamsın Zeri.
the dead of the world in silence.
Lantern'ın var mı bro? Varmış. Çok küçük CS lead'im var. Daha büyük olabilirdi belki o.
Güzel. Aa, benden blok yedi galiba. Very very unlucky. Birebir oldu. Bok. Daha iyi gidebilirdi ama sniper'ımın bir mermisi vardı, o sıkıntı oldu. Hemen bitti fight ortasında. Ananın amına koyayım ya. Neyse. Bir level'da attack speed verdiğim için bozuldu. CS'ing oradan. Alsak. Böyle aldım.
Through the
Bir yerden sonra lethality gidelim. 6 level sonrası falan belki lethality yaparım. Adamlar ne summoner harcadı acaba? Zeri used flash, Zeri used barrier.
the world better.
Tıkla. O kadar galiba. Oraya flash atmak istemem, yetmeyebilir. Güzeldi ama. Yine bir mermim var. Bot crab'i alacak galiba adam. Burayı pushlamam lazım. Ben base, ben plate'e vursam alacak sürem yok sanki. Ama ben de mi base atsam? Niye para harcamayayım ki? Bir tane long sword var base'de. Aa evet, belki Thresh Zeri E'sini bozmak için bekletebilirdi Flane'i. Öyle bir şey yapabilirdik onu öldürmek için. Duvar dibindeki Zeri kolay ölmüyor. CS lead'ini bir artıramadık adamla ya. Orası canım sıkıyor biraz. Ben daha iyi olmalıydım CS'de. İyi farm alıyor yani adam. Aa, swap bakmalıydım. Thresh niye izin verdin lan buna? Belki W'sunu kabul edebilirdim adamın ya. Buralar wardlu. Niye buradayız ayrıca? Bu sikik bir play'di ya. Çok gereksiz bir summoner kayboldu. Ve Thresh hala midde gösteriyor kendini. Allah aşkına adamı öldürecekseniz öldürün artık. Benimki solo oynanacak bir char değil yani.
Our voice.
Aa, çok can sıkıcı ya. Artistlik yapma. Uslu çocuk ol Zeri.
Pray for your souls.
Düz yürüyor bot. Swap atacağım galiba. Grubs alabiliyorlar mı acaba? Yo, jungle'ları öyle.
Cannot touch the moon. Show me the moonlight
İpin de var kardeş. Bota git uyan artık, gözlerini aç ya. Bak direkt ananın amına koyarım Drake şimdi. Aa, adamlar Grubs'ı almış lan. Neyse fark etmez. Mininar ne? Biz swap'ta çok daha iyiyiz. Grab birinci Drake'i. Almak istiyorsanız dakika 6'da gelseydiniz botu hep domine ediyorduk valla.
You are the moon's eclipse.
Mesela Mininar swap oynayamaz kolay kolay. İyi oynaması lazım oynamak için. Elde de flash yok da. Şey çıkmıyor gibi. Hook'unu niye zart diye attın ki öyle? Yazık oldu biraz. Bu ne? Neler yapıyorsun bro? Ehe.
Burayı temizleyecek güç kalmadı. Thresh de bota gitmiş. Orada top'a TP atar belki. Ben bir de oturacağım gibi. Ve iyi yakaladı yine topside'ı. Kimler ne attı acaba? Rell'de de flash yok.
How can I help you when at risk?
Thresh niye böyle oynuyor? Birlikte oynasak keşke. Yone ilk gelecek.
I am with you. The shining
Sikiş. <laughs> Ne komik ama ne komik, ne komik server'ın Grandmaster Elo'su. Çok garip yani. Midwave'lerde tek başıma oynuyorum.
When I close my eyes, I
Bütün takım kaybediyormuş gibi hissiyat var oyunda. Yani yine aynı şey sanki. Az önceki oyunda. Bütün takım kaybediyormuş gibi bir vibe.
the shadows
Kanka ben gelene kadar bekliyorsun ha onu atmak için. Sonra ikimiz de atıyoruz. Üzücüymüş. Yok artık. Yok artık. Peki.
Our destiny is hidden here.
Artık kırmızı maviye geçiş yaptım.
Rotate atmamız lazım. Neyi oynuyoruz? Shift'i ilk oynayacağız herhalde. Buralar yine ward'da olabilir. Aa, dolaşıyor hep de.
All there is is for a witness to our sorrow.
Kapıda alamayacağız şimdi. Alabileceğiz mi? Cross map yapabilirler belki. Hızlı alacağız ama. Benim silahlar iyi. Dedim de bayağı. Az siktir ha. Oynayabilmeliyiz. Böyle dive'lıyorlar ve ölüyorum ha. Of. O hook'u tuttursam belki oynarız ya. Bilmiyorum ki ya. Bilmiyorum. Çok zor. Niye bu kadar zor bu oyun? Ya E'sini de yememek lazımdı. Ulti atmasa bile çok vuruyor. Kırmızının ultisini atarak başlamam lazımmış. Ne olayalım? Oynayalım yani. Bok gibi oyun. Biliyorum. Takımın full ezik kaynadığını biliyorum ama oynayacağız. Crit vur lan arada. Boşuna mı alıyor zamana koyayım o kadar eşyayı? Buna vuracağım lantern bekle. Bayağı vuracağım buna. Daha vuralım. Hadi ya. Üzücü oldu. Tam da ölmeyecekti galiba. Gerçi ulan armoru yok. Keşke onu vursaydım. Ups. Kanka. Oynayamıyorum. Kanka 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 kanka. Ah. Oğuk'a gitmememiz lazım. Poklayıp çıkmak lazım muhtemelen. Adamın yanında Rell varken basamam ben o lanterne bence. Arındırım da yok çünkü Lilia'ya. Öyle inanmamak lazım o kadar. Vurup çıkmak lazım. Solo lane zaten yok oyunda. Jungle'ın da pek olduğunu söyleyemeyiz. Karşıdaki adam bir 10 kat daha iyi duruyor. Bize bakıyor. Bayağı bir eşya almam lazım.
Until you
Enemy killing.
You don't have to think.
Çok armorları olmasa bile Dominik alacağım galiba. Düz tek atmaya çalışacağım adamlara. Ananı bacım ya.
Again and again. I see you.
Flash'ı var adamın. Öldür bunu ya. Sen kimsin amına koyayım? Götün kalkmasın. Bunun da ölmesi lazım. Flash'ım yok bir daha. Mid'i oynayabilir miyiz pushlasam? Yani ben bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Alalım. Reset atalım adam akıllı. Boş ping atma. Amına koyarım Hıvı'yı. Topside Atakan. Flash'ım yok. Rell'de flash var. Bayağı zor bir dahaki fight yani. Şöyle bir yürü bakayım. Öldür bunu. Oh shit. Başlayabiliyoruz mu ki buraya? Gnar mini mi? Mega mı? Gnar'ın pozisyonu nerede? Ölme ne olur. Crit vur. Ya dünya kadar critim var. Daha fazla crit vur. Abi Zeri gitti Atakan'a vura vura bizimkileri avladı orada.
When you shine, the moon can worship.
Dramatik.
You did well, Aphelios.
Drake'e yetişebiliyor mu acaba? Lilia da gelecek. Lilia'ya arındırım var. Rell'in hala flash'ı duruyor. Burası smite işi kanka. Bakmayacağım mı oraya? Eyvah. Flash gelebilir. Öldü bu.
To make a life of death, to
Smite baksaydın keşke oraya. Flipletecektim sana.
Zeri bayağı sakat bu arada. Aynen. Gayet iyi. Olsun. Armor'un yok. Pezo. Önümde durma. Tokadı koyarım. Bir şey alamıyoruz yine ya. Morde ne işe yarıyorsun tam olarak? <laughs> Fight'ın sonuna geliyor. Hiçbir şey de sağlayamıyor çocuk valla. Rapid Fire. Uzaktan tek şekli. Denemeceleri. Bu ara favori Aphelios'un videosunu gördüm de YouTube'da. Genelde core build'i böyle oluyor adamın. Collector'dan sonra direkt bunu yapıyor gerçi Domini de. Önceden yoğun oynardı reis. Bayağıdır videosu düşmüyordu adamın. Ah. Attack speed eksiğimiz var tabii normal olarak. Kaç veriyor? 35 yine fena vermiyormuş. Raptor'ımızı farmlayabilirdim. Flash'ım geliyor. Lantern bak bakalım.
We follow the
Abi bizim crit'ler hep böyle mi vuracak ama? Bakayım. Rapid Fire'la belki vurabilirim. Oh shit. Aa. O nedir? NT. Güzel poke. Go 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 go. Hiçbir şey değil o herif. Böcek. Küçük bir böcek o. Bunu atmak zorunda kaldım. Sorun değil. Yakında bir team fight yok. Wave'e dokunmasın. Durduk yere böyle turret vermeyelim ama üstün olduğumuz yerde. Sayı üstünüz be. Çok zayıf bir de o adam. 2 kill alıyor bir de. What the fuck kanka, takım çok kötü lan. Kim sokacak? Morde yürü. Morde ne olur yürü.
<laughs> Baba bunlar ne? Ya 3 kişi şu Yone'ye nasıl ölebilirler? Adam 5-6 falan 5-5 falan da 3 item'ı falan yok. Bayağı zayıf Yone. Ben gördüğümde tekliyorum adamı. Nasıl gidip öldünüz adamı? 3 kişi. Bir tane Morde ultisi atacak. Zaten Morde'nin hep orada durması gerekiyordu. Mid'e geldi salak salak. Bu Morde çok aptal bir orospu çocuğu. İnanamıyorum. Nash'te de hiç vision'ımız yok. Fight'ı da oynayamadık zaten. Wave'e dokunacak diye geç kaldı. Acele ettik. Daha erken gelmesi lazım face check için. Beni oynatmak için. Oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şu SS gerekliydi valla. Şu maviyi bitirmem lazım. Şöyle yapalım. Bu ne? İlk mid wave. Çok korkmayın o adamdan. Rell'de flash yok. Fight iyi gözüküyor. Yine niye dünyaları veriyoruz lan? Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim. Midwave var. Şimdi mi başlıyorsunuz? Yarım saat oldu. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Midwave var. Base'in amına koyuyorlar. TP'li Morde niye Yone'yi tutmuyor? Ne oluyor abi? Hiçbir bok anlayamıyorum. Zeri bana midde initiate yapıyor abi. İki kişiye okeyiz de. Zeri initiate yaparken Hwei ve Shaco'nun orada olmaması çok çok kötü yani. Bir tane işimiz var. Morde top'ı tutacak. Biz mid Drake oynayacağız. Gnar'ı öldürdük zaten. Gnar yok. Oğlum ne olur oyuncu versin bana bir tane ya. Ben böyle bir matchmaking'i anlayamıyorum abi.
İki oyundur çok kötüler. Çok kötüler abi. Morde o tipi o adam. Başka bir şey oynayamaz da abi. Nasıl bu kadar fikirsizsin oyun hakkında? Bu adamı içeri almalılar gerizekalılıktan. Bu kadar gerizekalıyken toplumla takılamamalı. Farklı bir yerde olmalı bu adam. Buna özel bir yere ihtiyacı var. Bu adamın. Özel bir yere ihtiyacı var. 175 Mastery your Morde. Bir işin var oyunda. Zaten grup olamıyorsun. Side'ı ittir, Yone ile dövüş. Yone'yi tut veya. Zaten grup olamıyorsun. Çok hantalsın çünkü. Bu char grup olmuyor. Senin wave'lerini fixleyip öyle grup olman lazım anca. Sen gelme yani, sen ne yapacaksın ki? Şu aptal karakterle. Ne yapacaksın yani? Kule altı duramaz mısın sen ya? Kule altı. Oğlum Morde'ye kule altı hiçbir char atamaz lan. Adamı ultiye alıyorsun, turret'tan damage yiyor. Kulenin altında otur ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir özürlülük yok yani.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.